Aman efendim, kimleri görüyoruz ya, kimleri, ay inşallah şimdi bir şey yoktur. Beni görüyorsunuz, evet. <laughs> Güldür güldür. Bu ağzıma şey oldu. Bayağıdır video çekmiyordum Berlin'den beri. Araya bir video koydum ama o bir yıl öncesinin videosu malum. Şimdi İstanbul'dayım. Yine bir İstanbul hafta sonu videosu. Yine koşuşturmacalı, aşırılı. Oradan oraya, oradan oraya gitmeli. İlk durağım Tarık'la kahvaltıydı. Ergen erkek kardeşim, tanırsınız, bilirsiniz. Bilmiyorum kendisi gösterecek mi kendini ama bana bir ah ah. Sanki üstüme alındım. Ah YouTuber'lar der gibi. Keşke YouTuber olsam da ahlansam. Caddebostan'dayım diye zengin bir YouTuber'ım zannedildi sanırım. Güneş geldi. Hops, böyle yapalım. İşte Tarık Bey'i bekliyorum şu anda. Ne yapacağız? Neler mi yapacağız bu videoda? Şimdi Tarık'tan ayrılacağım. Ondan sonracığıma gideceğim. Lise arkadaşlarımla görüşeceğim. Oradan çıkacağım kızçeler, kuzenlerim, önden bayramlaşmacalı. Ondan sonra Elif Osmanoğlu'na bekarlığa veda yemeği düzenledik. Ona gideceğim. Oradan sonra yarın geliyor. Yarın sonunda ayarlayabildiğim kıvırcık saç kuaförüne saçlarımı kestireceğim. Sonra evde vakit geçireceğim. Sonra uçakla geri dönüş, gece 12 vardiyası ve kapanış arkadaşlar. Böyle aman da aman bir gün. Kendimi izlediğimi fark ettim. Kameraya bakmamışım. Gözlerinizin içine bakmamışım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle bir gün işte. Şimdi dediğim gibi kahvaltıyı bitirdik. Elif'e böyle bekarlığa veda için bir şeyler almıştım. Taçtır, kuşaktır, muşaktır. Kendimize taç bulamamıştım. Şimdi ona bakmaya gideceğim. Hoşçakalın, görüşürüz. Yani hoşçakalın dememe gerek yok. Sürekli hoşçakalın diyemem. Ne kadar çok konuştum. Özlemişim. Özledik be. Kardeşim gelsin, belki onunla tekrar konuşuruz. Seda, hazır mısın? <laughs> Yok be, şey soracağım. Benle alakalı aklına gelen ilk anı.
Evet.
Şu an diyormuş.
Aa, benim geldi. Geçen konuştuk ya, aklıma o geldi şimdi. Merdivenden çıkma yarışımız.
Aa evet, biraz anlat. İzleyenlerimiz bilsin.
Küçükköy'deydik hem. Küçükköy'de değil mi Sebo? Dershaneden mi dönüyorduk?
Küçükköy'deydik.
Bir şeydi ya.
Bir şeydi.
Bir şekilde oralara Taksim'de değil miydik ya?
Rabiş'i görmeye mi gittik?
Küçükhane ya. <laughs> Küçük İkimiz Rabiş de vardı sanki.
Biz ikimizdik sadece.
Yok muydu? Sen izledin mi bizi aşağıda?
Hatırlar öyle bir şey. Böyle çok dik bir merdivenli bir yol var. Böyle ortada da demir geçiyor. Merdiveni ikiye ayırıyor. Biz ise böyle merdivene bakıp böyle koşacağız, yarış yapacağız yukarıya. Şu an düşünüyorum da düşünürken yoruluyorum.
O zamanlar gencim, fıtığım yok. <laughs>
Koşma yarışı ama kim kazandı hatırlamıyorum.
Sen kazandın.
Ben mi kazandım? Aa, bir de sonra da inme yarışı da yaptık.
İnme yarışı yapıyor.
Ama ben inmede affetmem zaten.
<laughs> Ben inmede aşırı korkuyorum. Çünkü neden? Yokuş aşağı fobisi var biliyorsunuz ki büyük adadan ben de.
Evet, o da hatırladım.
Doğru. Ha, Instagram'dan attım değil mi ben sana?
Daha çok bana taşıma geldi.
Biri yarış yapıyordu.
Aynen bir şeyin söyledin, oradan aklıma şu an o geldi.
Aynen. Aferin. Neyse hadi yine iyi kurtardım.
Ya ben şu an bulamıyorum.
Sümeyye?
Bulamadın mı? Benim aklıma direkt şey geldi. Adalara gittiğimizde bisikletten düşme. <laughs> Sonra Ahmetler vardı herhalde. Onlarla bir yerlere gittik. Nasıl seni taşıyabiliriz diye. Çünkü o şekilde kalmıştın.
Sonra herkes vapurda oyun oynarken darbuka eşliğinde benim oynayamamam.
Aynen.
Vapurda annenin yaptığı sütlacı yemem. Bunu hatırlıyorum.
Evet. Kocaman şöyle bir sütlaç getirmiştim ben, hatırlıyor musun?
Evet.
Onu o an yemedik de vapurda yemiştik.
Vapurda yemiştik.
Yerimiz kalmamıştı. Kaşıkla böyle <laughs> birlikte.
Yerimiz kalmadı, vaktimiz kalmadı. Allah'ım korkulu.
Ben o ada düşüşünü herkese hala anlatıyorum. Konusu gelince.
Ben de anlatıyorum ve gülerek anlatıyorum. Millet böyle şey yapıyor. Buna neden hani gülüyorsun?
Evet ya.
<laughs>
Ve hep şey olarak anlatıyorum. Diyorum ki hani şey, at atar gibi attı beni bisiklet falan diye
Bir de at
Ama Sevo
anlatıyorum.
arabası aramamız falan.
Aşağıya doğru giderken düşmüştün. Aynen, at arabası aramıştık.
zaten olayın şeyi komik. Başta komik değil, korktuk. Sonra senin kafan kanıyordu. Saçların arasından nerenin kanadını tespit edemedik.
Ay, 3 kişi kafamı aradınız ya.
Sonrası çok komik bir de.
3 kişi ama bir yer kanıyor ama neresi kanıyor?
Okulda değnekle gel. O olay çok uzun sürdüğü için
Bir
Evet.
etkileri.
ay sürdü ve ben değnekle halay başlığı falan yaptım.
Tabii.
Damat halayı oynadım.
Keremlerin alıp götürüşü, değnekleri.
19 Mayıs.
Allah'ım ya.
Teşekkürler.
Güzel bir an.
Abi şu hala da bulmuşsundur.
Bak şimdi Sümeyye öyle söyleyince aklıma şu geldi. Birlikte kalıyorduk bir yerde. Bir arkadaş daha vardı.
Bir yerde.
<laughs> Bir arkadaş daha vardı. Bizim sınıfta değil. Adını vermeyeyim şimdi.
<laughs>
Sana demişti ya, ama senin ayağına ne oldu? <laughs> Ayağınmış işte. <laughs>
Hepimiz normal olduğunu farkındaydık. Kerem bir olaya bağlamıştık.
Aynen.
O sırada taraklı ayaklara sahip olan ben.
Aynen. Sonra o olaya bağlamıştık. O geldi. Bir de Seda ile ikimiz böyle bahçeye Sevo yazıp kalp içine almıştık.
Ya şey değil
Evet.
O fotoğraf direkt canlandı gözümde.
mi? Tebeşir, mandalina, ha onu diyecektim,
Mandalinadan da Sevo yazmıştık.
Ah, mandalinadan da yazmıştık.
mandalinadan değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Şey, büyük bahçe bulunca biz, evet, yeteri kadar övüldüysem biraz. <laughs> Şimdi sizi ifşa etmeyeyim ben de anılarla falan <laughs> diyorum.
Ay sen de bir tane anı anlat.
Kendimle alakalı mı?
Aynen, hep bizim aramızda Senin içinde oldu.
Sen ne? Bak direkt şu an düşündüm. Ben bir gün Seda ile bir yerde kalıyordum ve Seda...
Bir yerde.
<laughs> Arkadaşlar söyleyemem. Bir yerde kalıyorduk ve Seda sabahladık Seda ile güneşin doğuşunu izleyeceğiz falan diye sınava hazırlanıyoruz. Mezun senemizdi galiba. Seda saçımı yıkar mısın dedi.
Aa, evet.
Ben dedim ki Seda çok yorgunum şu an, yarın yıkayalım falan filan. Sen yıka dedim. Bana trip attı. Biz yarım gün küstük. Yarım gün müdür?
Evet, evet.
Yarım gün.
Hatta o gün ay sevgili gibi. Hatta o gün biz seninle gün doğuşunu izleyecektik.
Evet.
Oradan çok güzel görünüyordu ya.
Sonra ama şey, hayır yanlış yerde duruyormuş.
Sonra soğuduğumuz için izleyememiştik.
Seda batıdaymışız.
Ha doğru, ha doğru evet.
<laughs> Yok artık ya.
<laughs> Yönünü tayin edemedim.
Keşke batışını izlemek isteseydiniz.
<laughs> Yine batıdaymışız. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım çok komikti.
O zamanlar boşluktaydık. Birbirimizden böyle demek ki.
Allah'ım.
Aynen.
Trip ihtiyacımı Seo ile karşılıyormuş.
Ya o sıkıntı yani.
<laughs>
Resmen öyle. Dur şimdi sizinle düşüneceğim. Dur, komik düşünüyorum bir yandan da. Dur. Ha, aklıma şu an geldi ama birebir Sümeyye'yle değil aslında. Yine böyle hepimizin. Bizim evde <laughs> dans kapışması yapmamız.
Evet.
<laughs>
Ay çok güzel ya.
Geçen paylaştım onu.
Ya mükemmel böyle apaçı dans yap. Elif'le bizim şeyimiz, performansımız çok daha iyi ama size ikiniz fena <laughs> değil.
Göz dolduruyorsun.
Maalesef paylaşamıyorum arkadaşlar. O kadar kötü bir video ki. Sadece gözleri kanamayacak olan bizler izleyebilir o videoyu.
Sonra sizin evde bir dans şeyi vardı. Onu açmıştık.
Evet.
Ha evet.
Hatta aynen.
Dans hareketleri yapıyorduk.
Aynen. O video da duruyor hala ya.
Ahmet bizi izliyordu sanki arkadan.
Elif'le Ahmet izliyordu.
Aynen.
Sonra Elif de katılmıştı.
<laughs> Elif de katılmıştı.
Evet, biri bizi böyle yukarıdan çekiyor. Ben hatırlıyorum açıyı.
İdo Tatlıses'in danslarını yapmış.
Bir de o tatlı sesinin dansını yapıyor.
Hep bir dans ya. Ne yapacaksın?
Her buluşmamızda var şeyimiz.
Bravo. Evet. Bu şey ya duygusal bence. Bana nişanda bebek getirmiştin ya, bir tane yapmışsın turuncu saçlı böyle şeyli. O fotoğraf buraya gelsin. Geldi. <laughs> Ya onu hala böyle bekliyorum çocuğum olsun da odasına koyayım diye. Şu an böyle şey, hiçbir yerde sergilemiyorum bu arada onu. Paketledim tozlanmasın diye. Erkek kız fark etmez yani odası olduğu anda onu... Oy dur abi hiç çekmiyormuşum. Ne yapacağım? Uyku arkadaşı için bir tık küçük. Ama şey hani bir yaşındaki biri için <laughs> kurtarır yani. Öyle şu an aklıma o geldi. O şey elbisemde fotoğraf var zaten böyle tutuyorum. Öyle işte.
Evet, turuncu olduğu için. Onu yaptığında sana turuncu muydu abi?
Anılar. Hayır kız.
Kızın kendisi de turuncu değil bence. Kıyafeti turuncuydu.
Ben niye saçlarımı turuncu hatırlıyorum?
Sonra bayağı güzel paketleyip kenara kaldırmış.
Kahve bence.
<laughs> Bakacağım fotoğrafına. Buraya gelmişti. Siz şu an biliyorsunuz neresi olduğunu.
Ama bana da Gibi geliyor sanki saçı.
Tulumu turuncu.
Sefo'nun üniversitedeki turuncusu yani. Hani
Evet, ben de bakacağım şimdi. Instagram'da paylaşmıştım ben onu. Allah Allah.
işte o daha iyi bilir.
Neyse. Hadi.
Saçları kahverengi.
Hoşça kalın yapın. Sizi seviyor. Neyim ben, Murat Övünç mü? <laughs> Şimdi hep kızçeler diye bahsettiğim kızçeler Zümra ve Berra ellerimde büyüdüler. Kesinlikle öyle. Şimdi bir sorum var. Ben arkadaşlar bu kızlara ellerinde de gördüğünüz gibi hep kitap alıyorum. Bu arada açabilirsiniz kitapları, özel bir şey değil. Size sorum şu. Yetti be artık Sevim abla. Yeter kitap kitap. Az da para ver diyor musunuz? Doğru söyleyin.
Hayır.
Para vermiyorum arkadaşlar ben bu insanlara, hep kitap <laughs> alıyorum. Ama bana bir noktada söyleyin artık yeter kitap alma, para ver diye.
Para istemem.
Lisede diyeceksiniz gibi geliyor. <laughs> Yetti be artık kitap diye.
Para, para istemem. Daha çok böyle kutu oyunu gibi değişik şeyler daha güzel geliyor da bir sürü kutu oyunu var zaten. O yüzden kitap daha
Elimde patladı o zaman. <laughs> İyi açın bakalım, beğenecek misiniz? Dün annenize ben sordurdum kiraz ağacını. Onu ben mi almıştım?
Onu ben aldım diye.
Sen mi almıştın? Ben o kitabı çok net hatırlıyorum. Bunları seçtim, bilmiyorum.
İlk defa böyle bir kitap.
Yani arkalarını okudum, hoşuma gitti. Bakalım hemen neymiş. Gençlik kitabı. Ay gösteremiyorum. Bir tür kıvılcım. Sizinkisi efendim. Öte Orman. Türk mü yazar? Değil. Türkçe'ye öyle çevirmişler.
Bunda hayal gücü, cesaret, aile var.
Helal olsun be. Onda da şey, feminizm. Akıyor feminizm o kitapta.
Farklılıklar, mücadele, cesaret.
Tabii. O zaman ben şimdi birazdan çekeceğim kızçelerimi yaptığı brownie mi ıslak kek mi, ne o?
İkisi de. Ama tam brownie değil de ıslak kek.
Karışık. Sen ıslak keki yaptın. Sen makarna salatası mı?
Yani evet.
Amerikan salatası. Ben şimdi onları yiyeceğim. Birazdan çekerim. Çok amaratlar da kendileri. Girls Night. Beni çekiyor Allah kahretsin. Elif Hanım. Poz kesin.
Ha, kırmızı şimdi.
Bu anı beni vurdu. Yokluğun beni vurdu. <laughs> İnsanlara da poz ama. Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığım vurdu aya yansıdı odamın duvarına. Bu kız giyindi anda bu kombinle. Nereye gidiyor bu saçla daha doğrusu? Kuaföre gidiyor arkadaşlar. Kıvırcık saç kuaförüne gidiyorum. Ve umuyorum ki bambaşka biri olarak çıkacağım. Yani bütün Instagram fotoğrafları da yanıltamaz diye düşünüyorum. Bambaşka biri olarak karşınıza geleceğim. Bekleyin.
Tadam! Güzel olmamış mı? Bütün buklelerimi hissedebiliyorum şu anda. <laughs> Çok hoşuma gitti. Evet, daha önceden benim de çalıştığım, ne kadar çalıştım? Nisan, Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim. 6 ay çalıştığım İstanbul Havalimanı'ndayım. Asla buraya İstanbul Havalimanı diyemem ama İGA'dır benim için burası. Çünkü ilk biz buraya taşındığımızda ismi böyle muallaktı. O mu denecek, bu mu denecek derken İstanbul Havalimanı oldu. Şu an oradayım. Uçağım gecikmeydi, onu bekliyorum. Saçlarıma alışmaya çalışıyorum bir yandan. Ama hoşuma gitti. Bir havam değişti ya. Gerçekten buna ihtiyacım vardı. Kıvırcık kızlar. Öyle benden seti yok. Kıvırcık saç kesimi yapan bir yere gittim Ataşehir'de. Saçınızı böyle şekil veriyor. Ondan sonra biraz şöyle saçınıza şekil veriyor. Yani bakım yapıyor. Sonra şekil veriyor. Vigo ile falan. Sonra saçınızın buklelerine göre çat çut böyle kesiyor. Buklelerin uçları düzleşmişse onları hemen o şekilde kesiyor. Yine kendime bakıyorum. Allah kahretmesin. Öğreneceğim inşallah bu işi. O şekilde kesiyor dediğim gibi. Bu şekilde de saç volümleniyor zaten. Bayağı beğendim. Sabah kuaföre gittim. Oradan eve geçtim. Annemin doğum gününü kutladık. Oralar buralarda yok. Aile saati içerisinde <laughs> olduğumuz için koymadım. Onun dışında dünkü yemeği de koymadım. Çünkü eğlenmeye daldık. Giderken gördünüz zaten. Sonrası tamamen eğleniş. Elif'i evliliğe itiş. Kakış falan diyormuşum. Elif'i evliliğe uğurladık. Bakalım. Zaten onun düğününden de vlog gelir arkadaşlar. Öncelikle nedimeyim. Bu bir. İkincisi <laughs> nikah şahitim tabii ki. Bunun vlogu gelecek. Şimdi bir yere oturup oturmama arasındayım. Starbucks geride kaldı. Ama kapımda anasının da gözünde bir yandan oturup teze bakayım diyorum. Ya da en kötü kafamı toparlayamazsam kitap okuyayım diyorum. Şimdi bir yer bulacağım. Cebime uygun ki oturayım. Burada şeye girdim bu arada. Eve. Eve'e girdim ve dışarıdaki fiyatlarla aynı fiyattaydı. Ve aynı indirimler vardı. Şok oldum. Kaç zamandan beri <laughs> dışarı çıkıp almayı unuttuğum şeylerin hepsini burada baktım varken aldım. Başka düşünüyorum şimdi. Neler oldu arkadaşlar? Neler bitti?
Böyle yine koşturmalı bir şeydi zaten. Vardiyaya geçeceğim buradan. Yetişeceğim inşallah. Gece vardiyasına gidiyorum. İndiğim gibi hiç uyumadan mükemmel bir gece beni bekliyor. Hiç uyumadan indiğim gibi üniformamızı çekeceğiz efendim. Ondan sonracığıma işbaşı. O yataktan çıkıyorsunuz, o yastıktan kafanızı kaldırıyorsunuz. Ben bir espri yapacağım, onu da unutmuşum. Çok uzun zamandır bu kelimeyi kullanmıyorum. Neyse, velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum galiba. Öyle bir konuşma gerçekleşti şu anda. Ne izlediniz hiç bilmiyorum. Umarım et yeteneğimle size izletilebilecek bir şey verebilmişimdir diye umut ediyorum. Sizleri seviyorum. Like'a bastığınızı düşünerek daha çok seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.